Pozisyon ekranlarınızda.
Herkese selam arkadaşlar. Kasımpaşa Galatasaray maçını birlikte izleyeceğiz bugün.
Brekalo. Yasin. Galatasaraylı futbolcular topu dışarıya göndermişti.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Yasin de Fernando Muslera'ya bıraktı. Fernando Muslera.
İnşallah güzel bir maç olur, keyifli bir maç olur.
3. dakika.
Hakem konuşmayacağımız, futbol konuşacağımız
Gabriel Sara yanında. Muslera.
güzel bir maç olsun dileyelim.
Baktı ki Hajradinovic yanında. Vermedi ona. Fernando Muslera.
Devam edelim bakalım.
Mamadou Fall yaptı ortasını. Davinson Sanchez arka tarafa. Çaprazdan bir vuruş Muslera.
Aferin Muslera. Aferin oğlum. Aferin Muslera.
Brekalo'nun vuruşunda Fernando Muslera.
Güzel güzel güzel.
İlk atak yakaladı topu.
Öldürdü o topu be.
Frankowski. Lucas Torreira.
Güzel bir orta aç ya.
Tekrar Frankowski. Frankowski. Barış Alper Yılmaz'a pas. Barış Alper hareketlendi. Ceza sahasına doğru gönderdi. Victor Osimhen.
Penaltı.
Nerede kaldı?
Allah Allah.
Yasin.
Ya hiçbir şey yok.
Davinson Sanchez faul dedi.
Hiçbir şey yok be.
Cihan Aydın. Serbest vuruş. Bekleyin dedi. Serbest vuruş. Kasımpaşa'nın. Lemina bir şeyler söyleyince iletişim halindeyim dedi. Cihan Aydın
Ne diyor?
yapacak. Okan Buruk.
Ayağını mı?
Yani oradaki ilk müdahaleyi Osimhen yaptığı için ayaklarına giriyor ya.
Varda pozisyonu izlemeye gitti Cihan Aydın.
Tabii ki de penaltı.
Maçın hakemi Cihan Aydın pozisyonu izliyor. İşte
Bak. İyi izle, iyi.
Victor Osimhen.
İyi izle.
Yaniotis. Osimhen yerde kaldı.
Kaleci tutuyor olsa topu tamam anlarım, bir şey yok derim de.
Pozisyon ekranlarınızda.
Osimhen ondan önce atlıyor oraya.
İzledi pozisyonu.
Ya vereceksin o penaltıyı.
Ve penaltı noktasını gösterdi. Galatasaray penaltı kullanacak.
Vereceksin o penaltıyı.
Cihan Aydın pozisyonu izledi ve beyaz noktayı gösterdi.
Penaltı kazandık arkadaşlar.
İşte Barış Alper Yılmaz pasını verdi.
Galatasaray penaltı kazandı.
Victor Osimhen burada yerde kaldı. Girmemeleri konusunda oyuncuları uyardı Cihan Aydın.
Geliyorlar.
Hadi bakayım Osimhen.
Karşılaşmada 12. dakika.
Hadi hocam çal artık düdüğü.
İşaret geldi. Victor Osimhen kullanacak penaltıyı. Osimhen geliyor. Victor Osimhen geldi. Victor Osimhen ve gol! Victor Osimhen!
Osimhen!
İstanbul'da Recep Tayyip Erdoğan stadında Galatasaray 1-0 önde.
Victor Osimhen!
Victor Osimhen. Hajradinovic ortası Eren karşılıyor.
Çok güzel oğlum.
Brekalo.
Aferin böyle. Böyle önde basın onları.
Opoku. Benures.
Hayır hayır.
Barış Alper karşısında Benures.
Hiçbir şey olmaz.
Brekalo. Frankowski'nin presi var. Brekalo. Yerden gönderdi.
Hiçbir şey olmaz.
Gökhan.
Hajradinovic. Mamadou Fall. Sanchez.
Her zaman her yerde Ali Sami Yen'de, en büyük sensin alemde.
Gabriel Sara. Hajradinovic girdi araya, topu aldı. Brekalo.
Her zaman her yerde Ali Sami Yen'de, en büyük sensin alemde.
Brekalo. Mamadou Fall'a doğru. Da Costa hareketli. Abdülkerim. Davinson Sanchez.
Saldır cimbomom.
Gelişi güzel buldu Opoku. Kafayla indirdi. Tekrar Hajradinovic.
Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon, her zaman her yerde Ali Sami Yen'de.
Brekalo. Frankowski'ye çalım. Savunmanın arkasına. Mamadou Fall hareketlendi. Muslera karşısında. Muslera, Mamadou Fall mücadelesi Muslera.
Hiçbir şey yok. Geçeceksin o işleri Mamadou Fall.
Kozak bayrağı kalktı.
Geçeceksin o işleri.
Mert Ergin gözü ceza sahasına girdi. Neto yatarak müdahale son anda.
Aferin. Aferin oğlum.
Abdülkerim. Çok kritik bir müdahale geldi orada.
Aferin Apo. Aman diyeyim ha Lemina.
Eren dışarı yaptı.
Aman diyeyim Lemina.
Opoku hareketlendi.
Ay geçmedi.
Victor Osimhen. Şalay. Osimhen koştu.
Ya bir daha ver işte adama ya.
Şalay topu aldı, istediği pası gönderemedi.
Allah Allah.
Yasin.
Bu kadar kötü pas veremezsin ya.
Frankowski. Roland Şalay.
Bak.
Torreira top istedi. Şalay'dan Frankowski'ye. Torreira. Da Costa'nın presi. Abdülkerim.
Ne yapıyor koştururken beynine oksijen mi gitmiyor acaba Şalay ya?
Sol kanatta Eren var önünde Gabriel Sara. Lemina. Torreira. Mario Lemina. Da Costa'nın presi var. Lemina. Da Costa. Lemina kaybetmedi. Da Costa. Da Costa topu aldı.
Yapma ya, yapma ya, yapma ya.
Da Costa şimdi ceza sahasına girerken vuruşunu yaptı. Sağda Mamadou Fall, solda Bernunes var.
Ya ama orada Lemina'nın yanına kaçtınız ki adam pas versin size.
Kazandığı topla kendi gitmek istedi.
Kimse yok etrafında adamın ya.
Nuno Da Costa dışarı attı. Barış Alper Yılmaz. Tekrar Torreira.
Ya Torreira açamıyor ki abi.
Frankowski bindirdi. Torreira bekledi. Gabriel Sara.
Orta falan açamıyor Torreira ya.
Gabriel Sara. Sol kanada Eren. Mamadou Fall karşısında. Eren içeriye baktı. Lemina. Torreira. Frankowski Kasımpaşa.
Evet.
Topun gerisine geçti. Savunma güvenliğini sağladı.
Ya.
Abdülkerim.
Bak orada en başta bir Torreira bir orta açmadı.
Eren.
Top nerelere kadar geldi ya.
Abdülkerim.
Yani çok garip ya.
Bernunes'in presi. Davinson Sanchez. Da Costa geldi. Tekrar Abdülkerim. 22. dakika. Abdülkerim. Sağ kanada pas. Barış'ın bulunduğu noktaya Barış. Frankowski. Barış gitti. Barış hareketlendi.
Hoca çocuğu tutuyorlar ama.
Barış topu yakalamak üzere. Barış yakaladı. Yaptı ortasını ceza sahasına.
Allah.
Son anda kafayla müdahale. Vigneto. Mamadou Fall. Topu aldı.
Güzel güzel.
Brekalo içeriye girdi.
Top adamların önünde kalıyor ya.
Brekalo ceza sahasında.
Hoş.
Çaprazda. Brekalo vurdu. Fernando Muslera.
Hoş.
24. dakika. Brekalo'nun vuruşu. Fernando Muslera. Kasımpaşa beraberlik golüne yaklaşıyor.
Hoş.
Brekalo yaptı ortasını ceza sahasına.
Hoş.
Osimhen. Yasin koştu. Barış Alper koştu. Yasin yüksek bir top içeriye.
Offside, offside.
Fernando Muslera bayrak kalktı.
Offside yok mu hoca?
Offside.
Yani.
Sıra Mamadou Fall hareketlendi. Mamadou Fall çaprazda. Mamadou Fall vuruşunu yaptı Muslera.
Hoş.
İkinci hamle dönen top Frankowski.
Allah Allah.
Kasımpaşa bir kez daha gole yaklaşıyor.
Nasıl bir anda oraya gelebiliyor top ya?
Fernando Muslera'dan arka arkaya. Kurtarışlar. Hajradinovic. Barış'ın faul beklediği pozisyon, oyun devam etti.
Bak Apo neredesin Apo be oğlum ya?
Mamadou Fall hareketlendi. Mamadou Fall'ın vuruşunda. Fernando Muslera.
Hoş.
Orta ceza sahasına doğru.
Hoş.
Abdülkerim. Frankowski.
Allah Allah.
Yasin yüksek bir top. Davinson Sanchez'e. Abdülkerim. Torreira tek top oynadı Şalay. Victor Osimhen tek başına. Osimhen topu attı.
Yersin onu be yam yam.
Gitmeye çalıştı. Victor Osimhen iki futbolcu orada. Roland Şalay girdi araya.
<coughs> Gitme Osimhen.
Şalay sol kanattan gelecek Galatasaray. Yasin karşıladı. Şalay süratli. Roland Şalay içeriye girdi. Şalay vuruşunu yaptı.
Ya Şalay senden
Yasin'den dışarıya.
senden olmaz ya.
İşaret geldi. Sara yaptı ortasını. Ceza sahasına doğru Gökhan. Eren.
Artık da açamıyoruz ya.
Şalay kafayla indirdi. Tekrar Gabriel Sara'ya. Torreira. Torreira'nın pası. Roland Şalay. Şalay yerden gönderdi içeriye. Kaleci kurtardı.
Allah Allah!
İnanılmaz bir kurtarış. İnanılmaz bir kurtarış. Yaniotis. Abdülkerim'in dokunuşu yakın mesafede.
Bıraksa Osimhen atıyordu.
Nefis bir kurtarış geldi. Bir ortada içeriye.
Ah Apo ah!
Gertkowski.
Ah Apo ah! Bıraksan atacak Osimhen.
İşte bakın Şalay.
Bak bıraksa atacak ya.
Abdülkerim dokundu. Yaniotis. Mükemmel bir refleks.
Kendi de atabilir.
Farkın ikiye çıkmasını engelledi. Andreas Yaniotis. Mamadou Fall. Da Costa orada.
Hoş.
Barış geldi karşısına. Brekalo. Barış müdahalede bulunmaya çalıştı. Brekalo Barış.
Aferin.
Barış Alper Yılmaz. Lemina. Frankowski. Frankowski. Fernando Muslera. Yerden gönderdi Lemina'ya. Lemina. Lemina'dan sol kanada Eren.
Çok güzel. Çok güzel.
Mamadou Fall karşısında. Torreira top istedi.
Abi birazcık tempolu oynayalım, hızlı oynayalım ya.
Lucas Torreira. Davinson Sanchez'e. Davinson Sanchez. Da Costa içeriye girme hazırlığında.
Aa, hoş.
Da Costa şık hareketler.
Hoş.
Bir pas. Gol pozisyonu zemine takıldı. Ben Nunes zemine takıldı. 31.
Ne oldu lan?
dakika.
Ayaklarım birbirine girdi.
Kasımpaşa adına inanılmaz önemli bir pozisyon. Ben Nunes zemine takılıyor.
Peki Lemina ne yapıyor burada? Abi hani bu kadar basit hatalar yapmayın ya.
İşte pozisyon Ben Nunes.
Hajradinovic. Brekalo. Torreira'nın müdahalesi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Pozisyonu bozdu ama Brekalo kaybetmedi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Brekalo. Hajradinovic. Yerden bir pas Hajradinovic'ten Vigneto'ya.
Allah Allah.
Vigneto vuruyor.
Allah Allah.
Muslera!
Açtı ya. Açtı, şampiyonluk modunu açtı ya Muslera.
Vigneto vurdu, Fernando Muslera. Nefis bir şut, mükemmel bir kurtarış.
Aferin be koçum be.
32. dakika.
Neyi bekle?
Şu anda yerde Fernando Muslera. İşte izliyoruz. Gabriel Sara çizgide inanılmaz kurtardı.
El mel yok, tertemiz pozisyon.
Sonrasında Muslera. Da Costa'nın kafa vuruşu. Bakın Sara. Filelere giden topu. Böyle engelliyor.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey.
Muslera sonrasında Neto'nun müdahalesi. Serbest vuruş.
Hiçbir şey yok.
Galatasaray kullanacak. Frankowski'ye. Frankowski topu aldı, içeri baktı. Frankowski yaptı ortasını. Ceza sahasına arka tarafa. Gol pozisyonu Sara dışarı yaptı.
Yuh!
Gabriel Sara dışarı yaptı.
Sara defol git artık.
İki takımın da yakaladığı önemli fırsatlar arka arkaya.
Abi nereden vurdun sen o topu öyle ya? Ya gerçekten yuh ya.
İşte Gabriel Sara. Şalay'ın indirdiği top.
Allah Allah.
Sara dışarı yaptı.
Ya Sara.
Victor Osimhen. Osimhen.
Aferin be oğlum.
Barış Alper. Barış Alper Yılmaz.
Aferin be.
Frankowski bindirdi. Frankowski'ye. Frankowski yaptı ortasını arka tarafa. Ceza sahasına doğru Şalay'ı yer aldı kanadından.
Ya Allah Allah.
Mamadou Fall topu aldı.
Oğlum bu kadar da olmaz ama ya.
Kasımpaşa kontrata. Mamadou Fall süratli. Şalay koştu.
Hoş.
Mamadou Fall inanılmaz gitti.
Hoş.
Mamadou Fall'dan nefis hareketler. Mamadou Fall içeriye girdi. Yaptı ortasını ceza sahasına Da Costa.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Vuramadı, atak sürüyor. Lemina.
Ha, topa. Bekle bekle beklersin.
Torreira.
Çıkın lan ata. Çıkın, atma sakın taça.
Eren.
Ya Torreira.
Hajradinovic. Kasımpaşa'da.
Çok güldü.
Ceza sahası içinde yerde bir futbolcu var.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Tertemiz pozisyon.
Kunese indirdi. Da Costa kontrol etti. Top hala Da Costa'da. Da Costa yükseklik kazandırdı. Mamadou Fall, Da Costa. Da Costa! Yandan dışarıya. Nuno Da Costa.
Bu kadar kolay. Ceza sahasının içinde topla oynatmayın adamı ama ya.
Topa bakın.
Adam bak neler yapıyor ceza sahasının içinde ya.
İşte Da Costa. Her pozisyonda golü düşünüyor.
Güzel orta be Sara.
Şalay top istedi. Şimdi ona doğru. Torreira arkasında. Torreira'ya pas, savunma dikkatli.
Ah!
Fernandes.
Allah Allah.
Davinson Sanchez. Daha yakın pozisyona Gabriel Sara.
Daraldım ya.
Frankowski hareketlendi. Sara. Sara içeriye doğru göndermek istedi.
Bir kere de güzel bir şey yap Sara ya.
Müdahale Opoku'dan.
Sen
45. dakika sevgili futbol severler.
kaç haftadır çok kötüsün be babacığım ya.
İlk yarıda son dakikaya girdik. Burak Bakkan elektronik tabelayla birazdan Topun oyunda olmadığı süreyi gösterecek.
Hadi bakalım hadi.
Tabela şu anda elinde.
Güzel orta gol getirir hadi. Ön direği açmazsanız eğer.
En az 4 dakika. Orta geldi. Ceza sahasına. Arka tarafa karambol var. Lemina savunma müdahalede bulundu. Serbest vuruş.
Yüzünü tutuyorsun da yüzüne hiçbir şey olmadı be birader senin ya.
En az 4 dakika. İkinci yarıda mücadele devam edecek. Gitti. Şalay içeriye baktı. Yaptı ortasını, kafayla karşıladı Gökhan.
Ya. Abi yok ya.
Hajradinovic. Mamadou Fall.
Yok gerçekten yok ya.
Lemina karşısında.
Şalay.
Mamadou Fall. Hajradinovic. Torreira'da kaldı top.
Hadi bakayım bir hızlı çıkın ya.
Lucas Torreira. Gabriel Sara. Sağ kanatta Frankowski. Barış yanında Frankowski. Tekrar Sara. Torreira. Frankowski. Abdülkerim bıraktı Eren.
Apo'ya baksana. Apo'nun kafa başka yerde.
Lemina çizgide. Eren. Şimdi Lemina.
Aç güzel bir orta Lemina.
Neto karşısında Lemina. Victor Osimhen dışarıya attı. Opoku.
Arkadaşlar ikinci yarıya hoş geldiniz.
Barış Alper pres yapan isim.
1-0'lık üstünlüğümüz var.
Yaniotis.
İlk yarı biraz böyle
Yaniotis.
durağan bir futbol oynadık.
Lemina dokundu. Barış Alper topu aldı.
İkinci yarı umarım daha iyi bir futbol oynarız.
Gabriel Sara. Gabriel Sara. Sağ kanada Frankowski. Ortası Yaniotis.
Muslera'nın devleştiği bir ilk yarı oldu baktığımızda. 2-3 tane güzel çıkardığı pozisyon vardı.
Andreas Yaniotis.
Hele bir tane uzaktan şut vardı. Gerçekten şampiyonluk modunu açtığı maçlardan.
Hajradinovic topu istedi. Gökhan. Neto. Alması gerektiğini söyledi. İşaret geldi.
Hoş. Hoş. Hiçbir şey olmaz.
Brekalo'nun ortası ceza sahasına.
Hiçbir şey olmaz.
Fernando Muslera.
Barış'ı gör. Barış'ı. Evet. Evet babacığım.
Barış Alper.
At git oradan Barış. At git oğlum evet ya.
Barış Alper Yılmaz sağ kanatta. Boşluğu değerlendirdi. Barış Alper Yılmaz. Ceza sahasına doğru Yaniotis.
Ay. Hoş.
Kafa vuruşu. Opoku.
Hoş.
Payı dışarı yaptı.
Bu ne ya?
Kasımpaşa'nın baskısı.
Allah Allah.
Hajradinovic. Paslaşarak kullandılar. Torreira gitti. Bir orta daha içeriye.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Abdülkerim. Piatkowski'nin pasında. Kevin Rodriguez. Hajradinovic uzak mesafe.
Of.
Hajradinovic pası sol kanada Brekalo'ya.
Yani of. Hoş.
Brekalo onun da ortası. Ceza sahasına doğru. Kafa vuruşu Fernando Muslera.
Allah Allah. O kadar kolay kafa vurdurtuyorlar ki içeride.
Ortası arka tarafa doğru. Kafayla kale sahası içine. Gol pozisyonu ve gol! Top ağlarda.
Ya o kadar belliydi ki yiyeceğimiz yani.
Vernunes'in golü.
O kadar belliydi ki yiyeceğimiz yani.
1-1 oldu maç. Kasımpaşa 1, Galatasaray 1.
Gerçekten ya.
İkinci yarıda baskılı oyunu golü getirdi Kasımpaşa'nın. Ben Önet.
Kasımpaşa 1, Galatasaray 1.
Abi tüm ortalara adamlar kafa attı ya.
İşte orta.
Hepsine adamlar kafa attı ya.
Piatkowski kale sahası içine. Benunes'in golü. 52. dakika. Pasını verdi. Benunes hareketlendi.
Allah Allah.
Davinson Sanchez. Hajradinovic. Brekalo. Frankowski. Barış Alper. Sağ kanada. Frankowski. Barış topu önde istedi. Barış Alper Yılmaz.
E hadi.
Opoku karşısında Frankowski'ye. Frankowski ortasını yaptı savunma.
Bu kadar şanssızlık olmaz ya.
Frankowski'den dışarıya. Barış topu aldı döndü. Barış yerden pasını verdi.
Çok güzel.
Arka tarafa Lemina. Lemina vuruyor. Kaleci kurtardı. Yaniotis. Barış bir ortada içeriye. Victor Osimhen kontrol etti. Osimhen son anda savunma.
Aa!
Victor Osimhen'le gole yaklaşıyor Galatasaray.
Abi ya. Neler kaçıyor neler.
Lemina'nın vuruşu. Yaniotis böyle kurtardı. Sert vuruş. Güzel kurtarış sonrasında Victor Osimhen son anda müdahale gelmiş.
Güzel orta aç be Sara artık ya.
Gabriel Sara. 57. dakika. Sara yaptı ortayı ceza sahasına. Opoku.
Yok abi biz kafa atamıyoruz ya.
Yükseklik kazandırdı Brekalo. Eren koştu. Taç kullanacak Kasımpaşa.
Biz kafa atamıyoruz ya.
Barış arka tarafta Lemina ile birlikte elini kaldırdı.
Abi güzel bir orta açın be.
Şalay ve Sara yan yanalar.
Bir de biz atalım ya şu topa kafa.
Tek kişilik baraj.
Hadi.
Oyuncuları uyardı Cihan Aydın. İşaret geldi. Gabriel Sara yaptı ortasını ceza sahasına. Sanchez, Osimhen vurdu dışarı yaptı.
Ya abi kafayı yedirteceksiniz. Vallahi yedirteceksiniz ya.
Victor Osimhen.
Niye o kadar yüksek hızlı vurmaya çalışıyorsunuz topa?
59. dakika top önüne düştü. Şimdi Sara'ya topu aldı.
Ya şaka gibi ya. Ya gerçekten Torreira.
Kaleye hücuma geldi Kasımpaşa. Sağ tarafa gönderilen Brekalo.
Abi sizin neyiniz var ya?
Brekalo top aldı. Brekalo içeri girdi çaprazda.
Hoş. Hoş.
Brekalo vuruyor. Savunmaya çarptı. Ve gol!
Yedikleri gole bak.
Brekalo! 60. dakika Kasımpaşa öne geçiyor. Brekalo'nun golü.
Yedikleri gole bak ya. Torreira yüzünden yedik yine.
Dakika 60.
Bravo. İyi izle ya.
Kasımpaşa 2. Nuno da Costa içeriye girdi.
Hatayı iyi izle ya.
Da Costa çaprazda.
Kafalar yok.
Da Costa. Da Costa şık hareketler son anda.
Kafalar şeyde. Şuraya bak ya.
Abdülkerim. Nuno da Costa.
Yani top süzüle süzüle geliyor. Adam aradan gelip topu alıyor. Böyle bir şey olamaz ya.
Köşe vuruşu kullanacak Kasımpaşa.
Hajradinovic.
Şaka gibi ya. Dakika 70 oldu Okan.
Kaleci gözlerine bıraktı arkadaşlarına, içeriye gidin diyor.
Okan Hoca hala Sara izliyor. Sara.
Hajradinovic.
İlk yarıdan beri olmayan Sara'yı izliyoruz hala.
Brekalo. Brekalo yaptı ortayı kale sahası içine. Lemina. Eren. Hajradinovic. Brekalo. Victor Osimhen kontrol etti. Osimhen. Ceza sahası içinde Osimhen. Osimhen.
Abi adamın yanına 3 kişi geliyor.
Kevin Rodriguez girdi araya.
3 kişi.
Victor Osimhen. Serbest vuruş.
3 kişi basıyor bir anda topu aldığı gibi.
68. dakika.
Bizimkiler de yok adamın etrafında.
Bu sezon topu kaleye duran top golü atan takım Galatasaray.
Yeter Sara, yeter!
26. duran top organizasyonundan gelen gol. Abdülkerim, Lemina.
Abi çok kötüsün bugün ya.
Sezonun ilk yarısında Ali Sami Yen'de 3-3 bitmişti. Galatasaray Osimhen hareketlendi. Osimhen karşı karşıya. Osimhen vuruyor.
Osimhen! Osimhen!
Dakika. Süperstar sahnede.
Osimhen!
2 dakikada 2.
Gol be! Gol!
Victor Osimhen. Golünü attı. Maskeyi çıkardı. İşte. Asist Muslera'dan. Gol Osimhen'den. 71. dakika.
Koyun şu paşaya.
70 Davinson Sanchez. İşte Victor Osimhen.
Osimhen!
2 dakika.
O cimbom.
Eren. Abdülkerim sakin olun diyor arkadaşlarına. Eren. Kullan dedi Can Aydın. Frankowski'nin yanında.
Ne yapacaksınız acaba? Çok merak ediyorum ya.
Frankowski. Frankowski'nin ortası. Sanchez yükseldi. Da Costa. Osimhen indirdi. Ahmet. Ahmet yerde kaldı, faul. Yayın tam üzerinde.
Hoca, o ne ya?
Ahmet Kutucu yerde, serbest vuruş.
Kart yok mu o pozisyona?
Tehlikeli bölgeden serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
Ha? Kart yok mu? Kart yok mu? Hadi be oğlum.
Bakalım bu ikiliden hangisi kullanacak?
Hadi affettir kendini bize Sara.
İşaret geldi. Frankowski ve Sara topun başındalar. Sara geldi. Sara vurdu, barajdan döndü. Gabriel Sara bir vuruşla. Gabriel Sara savunma. Ahmet bir oyuncu yerde.
Ya Allah Allah.
Bekleyin dedi. Sağlık ekibini çağırdı Can Aydın. Sağlık ekibi gelsin dedi yakın mesafeden.
Bak hiçbir şey yok. Oyun durunca bak açtı gözlerini. Nasıl ama? Ha?
Gianniotis gitti.
Nasıl ama?
Arkadaşını kaldırdı. Can Keleş Osimhen hareketlendi. Andreas Gianniotis hareketlendirdi.
Bas!
Ahmet pres yaptı.
Mamadou Fall'a pas, Eren koştu.
Eren onu geç çıktı o.
Mamadou Fall.
Çıktı çıktı çıktı. Çok güzel.
Top dışarıda.
Aferin oğlum, aferin.
Ahmet kontrol etti. Ahmet.
Aferin oğlum.
Victor Osimhen. Osimhen ortası.
Olur. O da güzel.
Yaniotis. Yaniotis'in degajı.
Gerçekleri tarih yazar.
Davinson Sanchez. Kafayla indirdi.
Tarihi de Galatasaray.
Frankowski. Davinson Sanchez. Kevin Rodriguez.
Hoş.
Uzun taç. Sara.
Hoş.
Osimhen. Sanchez.
Hoş.
Can içeride. Muslera çıktı. Fernando Muslera.
Abi hızlı Muslera.
Ceza sahası içinde yerde Muslera. Oyun hareketlendirdi. Gabriel Sara. Barış Alper hareketlendi. Frankowski. Frankowski'nin pası. Torreira. Can koştu. Görev yerine doğru gidiyor. Sara top aldı. Frankowski. Barış Alper. Gabriel Sara. Tekrar Barış'a. Barış yaptı ortayı. Ceza sahasına doğru. Jankowski. Mamadou Fall. Benune. Bekleyin dedi.
Ya ne oldu ya?
Az önce yaşanan pozisyon
Ya sen buna penaltı ver. Bak sen buna penaltı ver.
ekranlarınızda.
Başka da bir şey demiyorum sana Cihan.
İşte izliyoruz. Can yerde kaldı burada.
Sen şuna penaltı ver, ben sana başka hiçbir şey demiyorum ya. Ya Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
VAR'da pozisyon izlemeye gidiyor Cihan Aydın. 82. dakika.
Ya Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
VAR'dan gelen ikaz sonrasında maçın hakemi pozisyonu izlemeye gidiyor.
Gerçekten. Ya gerçekten ya. Ya olayın en başından bir göster.
İşte ceza sahasında yaşananlar.
Bir tek bu görüntü mü var? Başka görüntü yok mu elinizde ha?
Cuesta, Can, Fernando Muslera, Can ve Kaan yan yana izliyorlar pozisyonu.
Ya abi hiçbir şey yok ya. Verecek ki her türlü verecek.
Victor Osimhen de kenarda. Dördüncü hakem orada.
Hiçbir şey yok ya.
Farklı farklı açılardan pozisyon ekranlarınızda. 83. dakika.
Yani neyi izledim bu kadar peki?
Tekrar tekrar izliyor Cihan Aydın.
Ha. Nereden nasıl verebilirim mi konuşuyorsunuz? Ne? Neyi konuşuyor?
Hocam hem penaltı hem kart var. Bir kez daha izledi. Diyalog devam ediyor. Şimdi kararını verdi. Döndü oyun alanına.
Verdi ki ya.
Açılın diyor oyunculara.
Gelişinden belli değil mi?
Ve penaltı dedi. Beyaz noktayı gösterdi.
Allah'ım ya.
84. dakika bitti. Hajradinovic ve Muslera karşı karşıya. Kenara da bir sarı kart çıkarttı Cihan Aydın. Hajradinovic ve Fernando Muslera. Nefesler tutuldu.
Hoş.
85. dakika. Hajradinovic topu başında.
Hoş.
Muslera kalede dikkatli. İşaret geldi. Hajradinovic geliyor. Hajradinovic, Hajradinovic ve gol! Hajradinovic! Davinson Sanchez. Davinson Sanchez süratli. Sanchez. Sanchez bekledi. Sanchez kurtardı rakibinden Sanchez. Ceza sahasında bekledi. Sanchez sert bir orta. Bir gol!
Gol!
Bayrak kalktı. Bayrak kalktı. Yardımcı hakem Murat Ergin Gözütok bayrağını kaldırdı. İşte pozisyon.
Hep offside'e düşüyorsunuz ben ya.
Şimdi yaptı. Osimhen'e doğru attı. Victor Osimhen hareketlendi. Osimhen, Osimhen içeriye doğru girecek. İki oyuncu birden yerde.
Faul yok mu lan burada? Adamın omuzundan asılıyor, omuzundan.
Ahmet. Yusuf oynadı. Yusuf kaleye baktı. Yusuf vuruşunu yapıyor. Kaleci Yaniotis.
Aman yani daha kolay bir şey oynarsınız.
Cuesta. Cuesta uzun oynadı. Kafayla indirdi Piatkowski. Cafu. Kaan koştu. Mamadou Fall koştu. Kaan. Fernando Muslera.
Vur vur.
Muslera. Uzun top. Piatkowski. Gabriel Sara.
Sara.
Piatkowski.
90 dakika izledik bugün seni Sara.
Cafu. Can hareketlendi. Da Costa hareketlendi.
Şu paslarını izledik 90 dakika senin.
Muslera kaleyi terk etti. Fernando Muslera. Da Costa top aldı Muslera yerde. Da Costa. Da Costa bekledi. Kaan geldi. Kale vuruşunu kullanacak Fernando Muslera. 90+9.
Ya hadi!
Muslera. Saatine baktı Cihan Aydın. Muslera. Osimhen. Kafayla indirdi. Ahmet dokundu. Barış Alper. Yusuf. Victor Osimhen. İçeriye doğru hareketlenecek. Müdahalede bulundu savunma. Ve Cihan Aydın son düdüğü çaldı. İstanbul'da Recep Tayyip Erdoğan stadında Kasımpaşa.